Wir gehen jetzt nicht schlafen. Ne oldu annem?
Tıkı da da Kaputt gegangen.
Efendim? Ne oldu orada?
Schon wieder.
Nein, da ist nichts kaputt gegangen.
In die Wange.
Mhm. Vereceğim annem ekmek. Arkadaşlar biz Ikea'ya geldik şimdi oğlumla. Ee, sabah gördüğünüz üzere fazla bir şey <clears throat> çekemedim.
Gehen wir da rein?
Fazla bir şey de konuşamadım ama oğlum, e, yani diğer oğlum e, sabah bayağı bir yani üşümüştü, üşütmüş artık. otuz dört nokta sekizdi derecesi gördüğünüz gibi. O şimdi babasıyla evde istirahat ediyor. Ben de e, bir numarayı aldım. Ikea'ya geldik şimdi dediğim gibi. Burada birkaç eksiklerimiz vardı. Hem onları alacağız. Hem anne oğul vakit geçirmiş olacağız. Allah'ın izniyle. Evet, size çekebileceklerim varsa çekerim inşallah. O zaman birazdan içeride görüşürüz. Acıktın mı? Güzel mi tadı? Oğluma bir porsiyon patates kızartması aldık. Bir tane sıcak çikolata. Benim için de bir çilekli pasta ve kahve.
Können wir auch ein bisschen.
Seninkisini de gösterdim. Ne aldık sana? Bu ne?
Können wir das machen?
Ya resim mi çekeceksin?
Ja.
Tamam.
Evet, biz alışverişimizi bitirdik. Arabamıza geldik arkadaşlar. Şimdi size fazla bir şey almadığım için arabaya yerleştirirken göstermek istiyorum. Şöyle, annem ver lütfen, bozulmasın aşkım. Şöyle üç tane e, şu kutulardan aldık.
Das ist aussehen.
Annem, annem yavaş. Tamam.
Oh.
Sen otur bakayım yerine. Şöyle e, Dürüna kutularından aldık. altı tane. Daha sonra iki tane elbise askısı aldık. Bunlar bir doksandı on tanesi. Şöyle mumluk aldım. yirmi beş sent ya, sudan ucuz. Daha sonra üç tane şu kaselerden. altmış sent de onların da tanesi. Bunlar elli sent üçlü küçük saklama kabı. Türkçesini unuttum. Ee, tuvalet için. İki tane kutu. Bunlar bir euroydu ve bir oyun halısı. Onun da fiyatı on yedi euroydu. Şöyle görünüyor. Gel anne. Ben bunları yerleştireyim. Sonra birazdan görüşürüz tekrar. Evet. Biz alışverişten geldik oğlumla. Size hemen şöyle hızlıca alışverişten ne aldığımızı göstermek istiyorum. Alışverişten önce annemgile uğramıştım dün. Şöyle anneannem bahçesindeki mahsullerle tarhana yapmış. Bizim orada yani Ege tarafında Denizli'den geliyoruz. Böyle oluyor yani, turuncu olmuyor, bayağı bir koyu oluyor rengi. Çok güzel oluyor. Gerçekten anneannemin ellerine sağlık. Başka tarhana yani bu kadar sevmiyorum. Bir de annem gibi Türkiye'den şöyle bakın taptaze salatalık getirmişler. Bahçe salatalığı. Burada havalar buz gibi oldu. Türkiye'de daha çok sıcak herhalde. Ama e, gerçekten biz burada donuyoruz. <laughs> Çocukların odası, odasının kaloriferini açtık bugün. Gerçekten üşümesinler diye. Evet, daha sonra Türk bakkalından şöyle hemen size göstereyim. Ee, ne kadar almışım? Bir, yani neredeyse iki kilo but almışım. Ve bir kilo da kıyma aldım. Kıymanın fiyatı yedi altmışa gelmiş. Butun fiyatı da beş euro otuz kuruş gelmiş. Daha sonra yani Türk bakkalından sadece eti aldım. Etim yoktu buzluğa atmak için. Daha sonra Aldi'ye uğradım. Ee, kırmızı üzümler kırmızı oluyor herhalde değil mi? Siyah üzümler. Siyah mı? Allah'ım. <laughs> Benim bu videolardan dolayı inşallah Almancam bir gün düzelecek. Evet, Türkçem. Şöyle bunlar bir euro on dokuz sente ucuzlamış. Muz aldım. iki paket e, pancar aldım. Şöyle konserve şeklinde oluyor. E, çilek reçeli aldım. doksan dokuz sente. Bunlar elli beş sente düşmüş. Ondan aldım. Konserve mandalina aldım. Pastaların üzerine eklemek için. Bu da elli dokuz sent. Yok pardon, yetmiş beş sentti. Dışarıda içeriz su aldım ama içmedik. yirmi beş sent tanesi. Bir paket rok aldım doksan dokuz sente. Bir adet yer elması herhalde.
E, elli dokuz sente bir tane bal aldım. beş yüz gramlık. Bunun fiyatı iki yetmiş dokuz ve iki buçuk kiloluk patates aldım. Patatesim de bitmişti. Bunun fiyatı da bir doksan dokuzdu. Evet. Daha sonra Penny'e uğradım. Oradan bir kiloluk ekmek aldım. bir elli dokuzdu fiyatı ve yemekler için e, sıvı krem aldım. Bunlar yüzde yedi yağlı oluyor. iki yüz elli milimi yetmiş dokuz sentti. Daha sonra Aksiyon'a uğradım. Aksiyon'dan şöyle lavabodaki küçük e, çöpümüz için üç litrelik bunlar. Evet, üç litrelik. yüz elli adet var içinde. Bunlardan aldım elli dokuz sentti ya da altmış dokuz sentti. Daha sonra çocukların doğum günü yaklaştığı için şöyle kağıt tabak aldım. doksan dokuz sentti. Bu da doksan dokuz senti, bir küçük bir de büyük. Bunu düşünün yani doğum günü pastasını servis etmek için. Bu da normal salata poğaça için. E, aksiyon bu kadardı. Daha sonra bir canavar geliyor.
Und wo ist Papa?
Efendim. Baba dışarıya yürüyüşe gitti annem.
Und darf ich eins von denen haben?
Ya aynen. Bir tane alabilirsin. Daha sonra gör, hikayesi hemen gösterdim herhalde.
Ich will, ich will von denen eins. Nee, von denen. Von den Orangen.
Ne, bundan bir tane yedin. Bak şunu verebilirim.
Noch?
Ha, yeter ama. O Yunus'un, sen bugün kırmızısını yedin.
Nur, nein, ich will die gelb auch.
Hı, tamam. Evet, daha sonra ikiye gördünüz ama hemen gösterdiğim için şöyle beslenmeleri için bunlar ne kadarlık ya? Yine kaç?
Anne.
yetmiş milimlik efendim.
Anne, aus gelb wird orange und dann rot.
Hı hı. Aynen öyle, bir Regenbogen. Şöyle elli senti bunlar herhalde arkadaşlar ya. Kasa kağıdı çantamda. Şimdi aşağı inmeye üşeniyorum. Üçlü şöyle aldım. Hatta hemen göstereyim ne için düşündüğümü. Çocukların beslenmesi bu şekilde. Küçük olduğu için bazen elma ve kuru bir şey koyunca yan yana olunca da ıslanıyor, yumuşuyor yani. Ondan bunu aldım. Kuru meyve için olsun. Şuraya da yanlarında birkaç dilim elma. Zaten büyük değil yani, bu sadece küçük bir teneffüs için bir e, beslenme kabı. Şöyle düşündüm. Kapağını da kapatınca kapanıyor yani. Şöyle düşündüm. Bakalım kullanırız inşallah. Aynen. Şöyle bunu kaldıralım. Daha sonra bu tabaklardan bizde vardı ama üç tane daha aldım. Ben dört tane almıştım en son gittiğimizde. Çocuklar e, çorba veya öğlen yemeği yiyince akşama kadar bitiyor yani dördü de. Yani bir gün iç, içerisinde, yarım gün içerisinde.
Und dann guck.
Hı.
Welcher Name ist das? Siehst du das?
Yo, bilmiyorum annem. Okuyamadım.
Siehst du das oben?
Yırtmışsın çünkü.
Siehst du das?
Yırtılmış orası. Daha sonra yani dediğim gibi üç tane bunlardan aldım. altmış senti bunlar. Ve şu mumluklardan aldım. Ama ben bunu mumluk olarak kullanmam herhalde. Ya böyle bir şirinlik olur mu? Şuna bir bakın arkadaşlar. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Ben dediğim gibi artık e, zeytin çöpü veya Ramazan'da hurma veya kahve yanına e, sunumluk olarak aldım.
Aber ich etwas mal sagen, kannst du hier reinmachen?
Efendim anne. Dur annem bir bekle.
Nimm es von denen ein.
Hı, şöyle. Kağıtlarını çıkarıyorum da makineye atacağım şimdi.
Hier bisschen hier.
Kağıdını çıkardın mı içinden? Ama Ömer bunları ben daha yıkamadım annem.
Oh.
Hmm. Ee, dediğim gibi çok hoşuma gitti arkadaşlar. yirmi beş sent ya cam. Yani gerçekten sudan uygun. Çünkü bu yirmi beş sent ama yirmi sentte şey var. Geri dönüşüm var. Yani bu su elli sent. <laughs> Bu da yirmi beş sente.
Und das, was ist da drin?
O portakallı annem. Dediğim gibi evet arkadaşlar ben şimdi biraz raydan çıkıyorum.
Und was ist da drin?
Ömer bekle beni hemen.
Erdbeere.
Şöyle e, onlu askılık aldım.
Hier.
Bunlardan bize vardı ama e, yetmiyor şu an. Baya bir elbiseyi iki as, yani bir, iki elbiseyi bir askıya asıyorum. Ondan bir tane daha aldım. Ve şu tuvalet e, işte anladınız siz. <laughs> Fırçası için. Evde benim plastiğim vardı ama bunu görünce çok hoşuma gitti. İçi keramik. Ee, hemen bir göstereyim size.
Und dann kannst du hier
Arkadaşlar böyle görünüyor. Gerçekten çok e, zarif bir görünüşü var. Yani gerçekten bir lavabo fırçası için, tuvalet fırçası için gerçekten çok hoşuma gitti. on euroydu bu biraz. Doğruyu söyleyeyim yani bana pahalı geldi. Çünkü diğeri iki euroydu. bir elli mi iki euro muydu? Tabii plastikti ama bakalım. Fırçasını belki siyaha karşı de- değiştiririm. Beyaz olunca fazla sevmiyorum. Ama küçük alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Ne kadar ödedim? yirmi euro, on beş, otuz beş, elli, elli beş euro kadar ödedim hepsine. Yani etle birlikte alışveriş. Bir, bazılarını kaldırdım şimdi. Çünkü bunu hemen yapıyorum derken etleri de buzluğa atacağım. Ben o zaman buraya toplayayım arkadaşlar. Aşure yapmaya niyetim var. İnşallah fazla yorgun olmazsam onun için de hazırlıkları birazdan birlikte yaparız. Biz mutfağımızı topladık oğlumla birlikte. Gerçekten size çekseydim keşke. Söylemesi ayıp, e, tavuk koydum, aldım butu koydum. Haşlıyorum patates ve havuçla. iki veya üç vlog öncesi yaptığım gibi yapıyorum haşlama usulü. Gerçekten çünkü çok güzeldi tadı.
Oğlum geldi buraya, patatesleri, havuçları ve soydu. Daha sonra kesti. Tencereye koydu. Keşke kesseydim ama ben de burada diğer eşyaları kaldırdığım için e, kamerayı açamadım ama gerçekten <laughs> çok güzel yaptı maşallah ona. Zaten diyor ben diyor yemeği yaptım diyor, akşam yemeğini diyor. <laughs> Bitince, e, bitince inşallah size gösteririm. Şu an daha pişiyor düdüklüde. Ben de şimdi buraya toparladım dediğim gibi. Aslında aşure niyetlenmiştim ama geçen sene aldığım aşurelik bulgur e, bozulmuş, böceklenmiş yani. Onu kullanamayacağım. E, onun için de şimdi e, çocuklar birazdan babası gelince düşündüm yani hemen bir Türk bakkalına gitmeyi. Çünkü zaten bir tanesiyle gittiğim için şimdi yorul, yani yoruldu o. Ben de hemen zaten evin yakınında Türk bakkalı olduğu için e, gidelim. Şurada bir leke gördüm de onu sileyim dedim şurada. Hı, tamam. Ee, aynen çünkü gerçekten canım çekiyordu. Annem gil, kayınvalidem gil burada olmadığı için e, aş, Muharrem'in onunda yapamadım. Yani yapmak istemedim. Şimdi e, niyetlendim ama maalesef aşure bulgurum dediğim gibi böceklenmiş. E, birazdan imkanım olur Türk bakkalına gidebilirsem tekrardan birazdan mutfakta görüşürüz ben hazırlıkları yaparken. E, aynen arkadaşlar, şimdi aşağı ineyim. Tosunumla biraz oynayayım. Dediğim gibi aşure yapacak olursam birazdan görüşürüz tekrar inşallah. Evet arkadaşlar, ben e, aşurelik bulgurumu aldım. Eve geldim. Onu şu an hatta haşlıyorum. Bir kere taştı maalesef, üstü baya berbat şekilde ama olsun. Ben şimdiden aşurelik bulgurumu hazırlıyorum ki yarına e, hazır olsun. Şimdi burada kuru kayısımı, kuru üzümümü ve inciri sevmediğimiz için kuru yani hurma e, dilimledim. Bu üçünü şimdi üzerine kaynar su dökerek yarına kadar çekmesini bekleyeceğim. Şöyle Almanya'da yaşayanlar bu orangeatı da bilir. Bunları pastalara ekleyebilirsiniz. Kurutulmuş ve şekerlenmiş portakal kabuğu bu. Şöyle e, derisi alınmış badem bundan ve bir kavanoz, bir konserve haşlanmış, haşlanmış fasulye, bir e, kavanozda haşlanmış nohut. Fazla tüketmediğimiz için bunlar kuru şekilde bende bulunmadığı için şöyle küçük konserveler halinde aldım. Aynen bunları böyle hazırladım. Hatta yarın içine bir elma da ekleyeceğim. Elmam da şöyle burada. Onu ama en son eklerim taze olduğu için.
Aynen arkadaşlar, dediğim gibi bunları kaynar suyu döküp yarına kadar çekmesini bekleyeceğim. Diğerleri zaten hazır. Bu da böyle kolay aşure olmuş oluyor. Dediğim gibi burada şimdi bu yaklaşık bir, bir saat haşlansın. Bildiğiniz üzere aşurelik bulgur bayağı bir uzun sürüyor haşlanması. Ben de şimdi en son ikea'da yemek yemiştim saat ikide. Saat dokuza geliyor. Bayağı bir acıktım. Şöyle kendime yoğurt, chia tohumu, keten tohumu ekledim içine ve bugün aldığım üzümleri ve üstüne şöyle biraz e, granola ekleyeceğim. Bunu yiyeceğim şimdi inşallah. O zaman arkadaşlar şimdiden ben istirahate çekiliyorum. Yarın inşallah tekrar aşure yapımında görüşürüz. Evet, yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Ben şimdi dün haşladığım e, aşureleri büyük bir tencereye aldım. Şöyle. Çok da güzel. Yani bir saat türlü de haşladım. Gerçekten çok daha e, az vaktine, vaktinizi alıyor bu yöntemle aşure pişirmeyi. Yoksa ben üç dört saatte pişiriyordum aşureyi sadece tencerede yapınca. Şimdi şöyle fasulyelerimi ve nohutumu süzdüm. Bunu da içine ekleyeceğim. Şöyle kıvamına bakalım. Evet. Şu biraz da böyle özleşsin. Daha sonra şekerini ekleyeceğim. En son olarak da e, suya koydum kuru meyveleri. Bunları da süzeceğim. Ve içine ilave edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben <clears throat> derisi alınmış e, bademimi de ekledim içine. Gösterdiğim gibi fasulye ve nohutumu da eklemiştim. Şimdi yavaş yavaş şeker ilavesini yapıyorum. Şöyle. İki bardak gider herhalde. İki su bardağı. Kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü e, kuru meyvelerimizin hepsi de tatlandıracağı için e, kontrollü, dikkatli ilave edin arkadaşlar. Şöyle karıştıralım bir. Evet. Evet arkadaşlar. Oğlum da evde olduğu için fazla bir şey çekemiyorum ama şimdi kuru meyvelerini de ekledim. Şöyle biraz e, bir iki yemek kaşığı kadar keçi boynuzu pekmezi ekledim. Ve yarım çay bardağı da süt ekledim. Şöyle görüntüsü. Ben böyle koyu olunca seviyorum aşureyi. Bilmiyorum yani <laughs> görseli koyu olacak.
Açık renkli e, aşureleri pek bilmiyorum. Tadı çok güzeldir, inanırım aynıdır belki hatta ama ben böyle koyu olunca daha çok tercih ediyorum. Ondan da iki yemek kaşığı. Elhamdülillah. Elhamdülillah. <laughs> İki yemek kaşığı e, keçi boynuzu pekmezi ekledim arkadaşlar. Ama siz damak zevkinize göre ya ekleyin ya da eklemeyin. Bu şimdi böyle çok kısık ateşte bir saat daha böyle özleşsin hep tüm malzemeler birlikte. Daha sonra inşallah son haline bakarız. Evet. Aşuremiz bitti. Şahin koyayım mı bize bir kase, paylaşalım bir tane?
Aşkım çok ağır gelir şimdi.
Ya tamam.
Sonra.
Şöyle ben yine de bir göstermek için. Şöyle. Afiyetle yiyelim.